Bunu Bilmiyordum kanalının değerli aboneleri. Merhaba. Bu oyuncu güzelliği ile bize, usta oyuncu ve Türkiye'nin başyapıt sinema filmlerinin başrol oyuncusu, Türkan Şoray'ı hatırlattı hep. Evet. Onu herkes güzel buluyor. Gerçekten de güzel bir oyuncu. Ancak itiraf edelim ki, insanın yalnız kalbinin güzelliği yüzüne yansıdığı zaman, o herkes tarafından seviliyor. Yağmur Yüksel'in yüzüne yansıyan aslında kalbinin güzelliğidir ve onu sevdiren temel faktör de budur. Değerli arkadaşlar. Hatırlarsanız bir röportajında, güzelliğimi anneme borçluyum demişti güzel oyuncu. Ama görünen o ki kalbinin güzelliğini de annesine borçlu. Çünkü annesi tesettürlü ve asil bir hanımefendidir. Eli Kur'anlı, kalbi Allah'la atan biri. Namaz kılıyor ve dua ediyor. Ama annelerin en büyük duaları hep evlatları için oluyor. Yağmur Hanım'ın annesi sevgili Zeliha Duman'ın da, en büyük duasının biricik kızı Yağmur Yüksel'e olduğu kesin. Sevgili aboneler. Güzel oyuncu, Instagram hesabında nadiren kendisiyle ilgili paylaşımlar yapıyor ve bu paylaşımları hayranları tarafından her zaman ilgiyle takip ediliyor. Oyuncu bu kez kendi Instagram hesabından, annesinin onun için en çok yaptığı duayı açıkladı. Paylaşımda o kadar güzel sözler yer almış ki, duyunca etkileneceğinize eminiz. Peki güzel oyuncu paylaşımında ne yazıyor? Annemin en büyük duası budur. Allah karşına hep iyi insanlar çıkarsın. Bana hep bu duayı eder. Şimdi çok güzel yüreği olan kocaman bir ailem daha oldu. Bu nasıl içten sevgidir böyle? Mektaplarda yazdığınız sözler kalbime dokunuyor, kalpleriniz hep bir olsun. Beni hep mutlu ediyorsunuz. Siz de hep gülün. Hayatınız gülücüklerden, sevgiden ibaret olsun. Hiç kimsenin sizi üzmesine izin vermeyin. Sizi çok seviyorum. Çok teşekkür ederim. Değerli aboneler. Yağmur Yüksel şanslı ve sanırım annesinin duası kabul oldu. Çünkü Allah sizin gibi güzel hayranlarını onun karşısına çıkarmış ve seviliyor. Güzel oyuncumuzun her zaman sevilmesini dileriz. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı ve videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.